Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, saat on dokuz otuz. Ben İnci Gül. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle bu akşam da sizlerleyiz. Son günlerde seçim tarihi öne alınacak mı tartışmaları devam ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşma dikkat çekti. Erdoğan, Adnan Menderes'in on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide "Yeter söz milletin" diyerek sandıktan zaferle çıktığını anımsatarak milletimiz yetmiş üç yıl sonra aynı gün altılı masa diye karşımıza çıkan bu darbe şakşakçılarına yeter diyecektir diye konuştu.
Bir hükümetiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemizi ulaştırmak, milletimizi kavuşturmak istediğimiz hedeflere hamdolsun büyük ölçüde kavuştuk. Ülkemizin son on yıldır maruz kaldığı ağır saldırılar ve küresel krizler bazı alanlarda gecikmeye yol açsa da bunlar kazanımlarımızın büyüklüğüne halel getirecek hususlar değildir. Evet, iki bin yirmi üç bizim için hem yirmi yıllık eser ve hizmet siyasetimizin sembolüdür, hem de yeni vizyonumuz Türkiye yüzyılının başlangıcıdır.
Adana'da şehit jandarma uzman çavuş Eren Öztürk için cenaze töreni düzenlendi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde otobüsün tıra çarpması sonucu meydana gelen kazada şehit olan jandarma uzman çavuş Eren Öztürk için Adana'da cenaze töreni düzenlendi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eren kardeşimize dünyevi ve uhrevi hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Rabbim hüsnü Şehadetinizi ve helallığınızı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Hava Yolları Yönetici Zirvesi'ne video mesaj gönderdi.
Türkiye, salgının sağlık boyutunu nasıl başarıyla yönetmişse, hava ulaşımı ve taşımacılığı yönünde de aynı başarıyı yakalamıştır. Türk Hava Yollarımız vakitlice aldığı tedbirler ve salgın döneminde hayata geçirdiği yenilikçi uygulamalar sayesinde krizi en az hasarla atlatmıştır. iki bin yirmi bir yılı yaralarımızı sardığımız bir sene olarak kayıtlara geçerken iki bin yirmi iki özellikle hamdolsun havacılıkta rekorlar kırdığımız bir yıl olmuştur. Nitekim İstanbul ve Antalya başta olmak üzere ülkemiz havalimanlarından gerçekleşen yolcu sayıları bunu açıkça gösteriyor. Devletimizin kasasından bir kuruş çıkmadan yapılan İstanbul Havalimanı iki bin yirmi iki yılında da Avrupa yolcu trafiği sıralamasında ilk sırada yer aldı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Akşener, "Güzel ülkemizde duvarlar adalete karşı örülüyor" ifadesinde bulundu.
Geçim derdine dönelim. Kaynamayan tencerelere, okula aç giden çocuklarımıza dönelim. Siyasetin gerçek öznesine, milletimize dönelim. Başörtülü, başörtüsüz, tüm kadınların hayatını dar eden yakıcı meselelere dönelim. Milletin korkularına değil, umutlarına talip olalım. Yeni hikayeler yazmanın kavgasını verelim. Vizyonla, projeyle, kadrolarımızla siyasette rekabet edelim. Bu vesileyle buradan başörtülü, başörtüsüz tüm kadınlarımıza ve tüm fertleriyle milletimize seslenmek istiyorum. Aziz milletim, değerli kadınlar, içiniz rahat olsun. Bundan yirmi beş yıl önce üniversitelerin kapısındaki kızlarımıza hakaret edenlerin karşısına bizler dikilmiştik. Bugün de kadınlara sürtük diyen kendini bilmezlerin karşısında yine ben varım, yine İYİ Parti var.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu İstanbul Havalimanı'nda gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Bakan Karaismailoğlu, İstanbul Havalimanı, Marmaray, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi mega altyapı projeler güçlü iradeyle tamamlanmıştır, dedi.
Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yatırımlar ve Türkiye'nin büyümesi hızlı bir şekilde devam edecek.
Bir de arkadaşlar bakın bu projeyi
İstanbul Havalimanları Muhabirleri Derneği üyeleriyle havalimanında bir araya gelen Karaismailoğlu, gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Bakan Karaismailoğlu, çok önemli yatırımlarımızın bitirildiği, önemli yatırımlarımızın başlangıcı olan bir yıl olarak geçti. Sadece hava değil, kara ve demir yollarında önemli bir çaba gösteriyoruz. Ekonomilerin bu kadar daraldığı bir dönemde Türkiye yatırımlarını artırarak devam ediyor, dedi.
Köprüsü ve Malkara Çanakkale otoyolu, bunu bugün yapmak isteseniz üç buçuk milyar euroya bu projeyi Çanakkale Köprüsü'nü yapamazsınız ve de bu kadar kısa sürede yapamazsınız. Dünyada çünkü ekonomiler küçülüyor, üretim azalıyor. Bu tedarikleri de karşılayamazsınız sadece. Yani dediğim gibi burası bir gurur duyacak işlerden bir tanesi. Hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü gösteriyor bu proje.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Çevrimiçi Medyada Nefret Söylemiyle Mücadele Paneli'nde konuştu. Altun, nefretin gözü kördür, kulağı sağırdır, vicdanı donuktur, merhameti ölüdür, dedi.
İfade özgürlüğümüz, yaşam tarzlarımız ve inanç temelli göstergelerimiz açısından baktığımızda nefret içerikli haber ve saldırıların altındayız. Kuşkusuz gerçeğin eğilip büküldüğü, yalanın gerçeğe galebe çaldığı kültür karşıtı bir çağın içindeyiz. Elbette bunun farkındayız ve bu noktada kararlı bir şekilde mücadele veriyoruz. Son zamanlarda sadece gerçeğin çarpıtılmasına değil, aynı zamanda gerçeğin ötekileştirme, hakaret ve aşağılanma odaklı içerikler tarafından bastırılmaya çalışıldığını da görüyoruz.
Ukrayna İçişleri Bakanı Denis Monastirski ve on sekiz kişi Kiev yakınlarında düşen helikopterde hayatını kaybetti. Ölenler arasında çocukların da olduğu bilgisi var.
Ukrayna'da başkent Kiev yakınlarında meydana gelen kazada Ukrayna İçişleri Bakanı Deniz Monarski dahil on sekiz kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Helikopterin düştüğü bölgede büyük bir yangın çıktı. Brovary bölgesindeki kazada bir apartman ve anaokulunun hasar gördüğü belirtildi. Anaokulundaki öğrencilerin tahliye edildiği açıklandı.
Soğuk havalarla birlikte çocukları unutmayan Yüreğir Belediyesi, Belören ve Gökvelioğlu İlkokulu'nda öğrenim gören öğrencilere mont ve bot dağıttı.
Teşekkür ederim.
Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir'in eğitimde fırsat eşitliği ilkesi doğrultusunda yürütülen çalışmalar büyüyerek devam ediyor. Yüreğir Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü, Kış Güneşi Hediyemiz Olsun projesiyle Yüreğir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün listeleri doğrultusunda Belören ve Gökvelioğlu İlkokulu'nda öğrenim gören çocuklara kışlık giysi dağıtımı yaptı.
Güzel mi? Beğendin mi? Güzel değil mi? Beğendin mi? Bak beğendim. Oh, harika. Buldunuz mu? Hemen. Al bakayım.
Adıyaman'da evinin önünde oynarken kaçırıldığı anlar güvenlik kameralarına yansıyan dört yaşındaki kız çocuğu yaklaşık on saatlik çalışmaların ardından Şanlıurfa'da bulundu. Emniyet güçlerimizi kutluyoruz. dört yaşındaki bir çocuğun on saatlik bir çalışmayla kilometrelerce uzaklıkta bulunması ve ailesine teslim edilmesi hakikaten takdire şayan.
Barbaros Hayrettin Mahallesi'nde yaşayan Suriye uyruklu aile, dört yaşındaki kızları Hele Usu hakkında güvenlik güçlerine kayıp ihbarında bulundu. Bunun üzerine çevrede inceleme başlatan polis ekipleri güvenlik kamerası kayıtlarında küçük kızın zihinsel engelli S A tarafından kaçırıldığını tespit etti. Engelli kişinin küçük Hele ile Adıyaman Gölbaşı Karayolu'nda bir süre yürüdüğü, daha sonra da otostop yaparak Şanlıurfa iline doğru gittikleri tespit edildi.
Bu tarafta, bu tarafta. Bu tarafta. He.
Ee, talimatın araba ne burada mı ya? Temiz bir araba. Arabayla. Hı. Ee,
Adamın buna bere ve atkı aldığını söylediler de ne kadar doğru bilmiyoruz.
onu teyitleyeceğim şimdi.
Eğer size zahmet onu sorarsanız haber edin.
Halkın ihtiyaçları doğrultusunda sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla hizmet üreten Çukurova bölgesinin tek kadın belediye başkanı Hülya Erdem, temizlik ekiplerini genişletti, araç filosunu güçlendirdi.
Kıymetli komşularım, Ceyhan'ımızda yüz seksen altı camimizi, iki taziye evimizi ve cemevlerimizi düzenli olarak temizliyoruz. Temizlik ekiplerimizi genişletip araç filomuzu güçlendirerek hizmet kapasitemizi arttırdık.
Ceyhan'ımızda birlik ve beraberlik içerisinde hoşgörüyle yaşıyoruz.
Hizmet kapasitesini artıran Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem, bu kapsamda Ceyhan'daki yüz seksen altı cami, iki taziye evi ve cemevlerinin düzenli olarak temizlenmesini sağlıyor. Ceyhan'da birlik ve beraberlik içerisinde, inançlara saygı çerçevesinde hoşgörüyle yaşamanın temellerini atan Başkan Hülya Erdem, Ceyhanlı'nın yüreğini ferah tutması için yoğun çaba sarf ediyor.
Eyfel Kulesi İranlı kadınlar için aydınlatıldı. Umarım büyük bir aydınlık, ışık olur İranlı kadınlarımız için, tüm kadınlarımız için.
Fransa'nın başkenti Paris'in simgelerinden olan Eyfel Kulesi, İran'da başörtüsü kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra ölen yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini ve ülkedeki kadınların mücadelesine destek vermek amacıyla aydınlatıldı.
Milli boksör Birol Aygün, Türkiye derecelerini Avrupa ve dünyaya taşımak istiyor.
Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli boksör Birol Aygün, başarısını uluslararası turnuvalara taşıma hedefiyle çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye şampiyonluklarının yanı sıra uluslararası organizasyonlarda mücadele eden milli sporcu, Aralık iki bin yirmi ikide düzenlenen Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda kürsünün zirvesinde yer aldı.
Enfeksiyon geçirmiştim. Tam atlattık derken orada bir daha gribal enfeksiyona yakalandık. Bir de beldeki fıtık nüksetti tekrar. Biraz sıkıntı çektik. Yakılar kremlerle maça çıktık. Onun dışında rakiplerim hani yetmiş beş kiloydum. Bu sene seksen dövüştüm. seksene göre, şey yetmiş beşe göre daha kolaylardı.
Atlantik Okyanusu'nu yirmi dört günde iki bin üç yüz seksen dört mil yol yaparak yelkenliyle geçen ilk Türk kadını olan Başak Mireli, sıradaki hedefinin Pasifik Okyanusu olduğunu, orada farklı bir tecrübe edinmek istediğini söyledi.
İşte böyle oluyor. Tabii ortalamaktan oldu. Ah, çekememiştim ya aylardır. Çektim.
Yelken sporcusu Başak Mireli, yirmi üç Aralık'ta İstanbul isimli yelkenli teknesiyle Yeşilburun adalarından yola çıkarak yirmi dört günlük yolculuğun ardından Karayipler'deki Martinik'e ulaştı. Mireli, uzun bir süre yarıştıktan sonra yarış hayatını bırakarak gezi yelkenciliğine başladığını kaydetti.
Bir hafta süren yükselme macerası bugün bitti. on üç buçuğa çıktım. Öğlene kadar havanın sakinleşmesini bekledim ama hava sakinleşmedi. Ben de ikizleri kurdum.
Evet değerli izleyenlerimiz, bu haberimizin ana haberimizin sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Mutlu akşamlar.